Tekvir suresinin 22. ayeti kerimesi. Arkadaşınız Muhammed mecnun değildir. Buyur. Hani Cebrail nerede? İşte insanlar bu kadar ayetler üzerinde oynayamıyorlar. Çünkü ayetin bekçisi Allahu Teala mealler üzerinde böyle sapıklığa insanları sevk ediyorlar. Arkadaşınız Muhammed mecnun değildir. İşte bu ayeti kerimeden anlaşıldığı üzere o kerim olan elçiden murat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hasletlerini saymaktadır. İnsanlara kerim ve güvenilir bir elçi olduğunu söyledikten sonra böyle bir peygamberin mecnun olmadığını bildirmektedir. Yoksa bazı tefsircilerin ve ayeti kerimeleri Türkçe karşılığına çevirenlerin meallerinde Cebrail demeleri insanları hem yanılgılara düşürmekte hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şanını küçültmektedirler. Cebrail aleyhisselamı insanların gözlerinde çok büyüterek peygamberi öğretti gibi de laflar eklemektedirler. Halbuki Cebrail aleyhisselam da bütün meleklerde bu kainatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurundan, insanlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhundan yaratılmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i de bizzat Allahu Teala yetiştirmiş ve öğretmiştir. Yaratılmışlar içerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şanından daha yüce ve yüksek hiçbir yaratılmış yoktur. Aşağıdaki ayetlerde de yanlış açılmış olduğundan onları da bu surede size izah ederek bunun da Cebrail olmadığını ispatlayıp anlatmaya çalışacağız. Evet.